Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Restaurant Story Summer Fun oynayacağız. Çok güzel söyledim abi aynı. Daha önceki videoyu atacağım. Şimdi ben şöyle düzelttim. Yeni görünüş güzel olmuştur inşallah. Ve daha da fazla kapasite alabilecek bir şekilde. Aslında şöyle yapsak daha da mantıklı olacak. Tabii. Değil mi? Acaba şuralara oturabiliyorlar mı? O sorun olur. Bakalım şuralara oturabilecekler mi? Oturamazlarsa şöyle. Aslında durun ya, aynen. Yok artık. Ha. Ben de şey yapıyorsun hallettiydim. Ama bir şöyle bir şekil mi? Sandalyeler dağınık dağınık. Şimdilik böyle olsun dedim. Şöyle.
İki tane sandalye kaldı. Neyse. Şuraya oturamazlar. Şöyle yapalım işte. Heh. Aa, şurası sorun olur mu ki? Bence orası sorun olacak. Şöyle yapalım. Lan dön. Ah, güzel. <clears throat> Bunu da şuraya koyalım. <laughs> Artık adam gözükmüyor. Neyse ya, onun bir önemi yok zaten. İyi, bence şu anlık güzel gidiyoruz. Aslında bana güzel bir daha fikir geldi. Neden böyle yapmadıysam. Gel sen buraya. Şurayı da aynen öyle yapalım, birleştirelim. Hadi bakalım bir tane masa alalım. Ha, şundan alacağım. Oy. Hani lan? Masa ne? Vay kazıklar. Nasıl lan bu? Görünmez mi? Yok artık. Şşş, dur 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 dur. Onun görüntüsü çok kötü oldu diyorum bence.
Neyse bakalım. Cidden çok çok kötü olduğunu görüntü. Sanki hiç masa yok gibi gözüküyor. Kimse oturamadı ya. Bence bunu şöyle yapsak. Ah, hiçbir şey yokmuş orada. Bunun yerini de değiştiremiyor muyuz ya? Yok böyle bir şans ya. Cidden yuh diyorum ya. Dönsen. Değişme. Geç orada gözükmüyor. Salak bari orada dur. Niye gözükmüyor da ben onu anlamıyorum. Ne kadar saçma ya. Yani bildiğin gözükmüyor. Ha. Ha. Lag falan mı çıktı ya? Niye öyle oldu? Yok yani niye gözükmüyor? Sorunu ne de? Acaba ona oturan olacak mı? Çok merak ediyorum. Böyle daha da güzel oldu ya. De çok para harcadık burada. Ha tamam tamam. Sorun yok.
Hem neydi daha çok ki elimiz oldu. Hem de kızanlar mı oluyor? İyi, iki tane fazla şeyimiz var. Meyvemiz. Şşş. Yok artık ya. Lan ben buna gireceğim lan zıt. Allah yanlış şey yaptık ama neyse. Artı olmuş. Oho, 3 tane combo. Herkes beni tercih ediyor. Ha ha. Bir de 10.000 lira toplayıp şunu şurayı da geliştirsek bal gibi olacak ha. Ama şuradakini kullanmıyoruz. Şunu kimse kullanmıyor. Galiba bakayım o. Orada da öyle. Şunu kaldırsam mı ki? Yok. Ona ama kimse oturmuyor. Hoş geldin. Abo. Şartımız bizim bitmeyecek. Za za za. Herkes başladı. No, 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 no. Şunu ben anlayamadım. Böyle patates mi olur? Bak basıyor ne? Bagles yani patates. Bu fırtı. Hepsinin altı patates yazıyor Allah. <laughs> Allah'ım yarabbim. Acaba bagles ne? Yorumlara yazınız. Önemlikle rica olunur. Evet, bir şey daha düşünüyorum. Gel. Orada bari bizim oradaki iş zaman gözüksün. Hem o daha da gerçekçi olur. Güzel ya. Artık bir bölümün daha sonuna geldik. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.